Beşiktaş Jimnastik Kulübü Başkanı Fikret Orman, Hakim Savcılar Yüksek Kurulu 2. Daire Başkanı Mehmet Yılmaz'ı makamında ziyaret ederek Gerede'ye yapılması düşünülen tesisi onayladığının müjdesini verdi. Hakim Savcılar Yüksek Kurulu 2. Daire Başkanı Mehmet Yılmaz'ın başını çektiği tesis haberinde yeni bir gelişme yaşandı. Beşiktaş Jimnastik Kulübü tarafından Gerede'ye yapılması düşünülen spor tesisleri için yer tespiti yapmak üzere Gerede'ye gelen siyah beyaz idareciler ilçenin doğasına ve yaylalarına hayran kalmıştı. Görüşmelerin ardından yerinde incelemek üzere Rumşah Yaylası ve Esentepe civarında incelemelerde bulunan heyetin ardından kamp ve sosyal tesisler ile ilgili ön görüşme ve yer tespiti için Beşiktaş As Başkanı Deniz Atalay ve beraberindeki kulüp yöneticileri bir dizi incelemelerde bulunmak üzere ilçeye gelmişti. Tüm bu ziyaretlerin ardından ilçe yönetiminin de konunun takipçisi olması sonuçları olumlu yönde etkiledi. Heyetin incelemeleri sonrasında süreçte olumlu sonuca yaklaşılan kamp tesislerindeki nihai kararı Fikret Orman'ın vereceği belirtilirken, Başkan Fikret Orman, Hakim Savcılar Yüksek Kurulu 2. Daire Başkanı Mehmet Yılmaz'ın makamında ziyaret ederek Gerede'ye yapılması düşünülen tesisi onayladığının müjdesini verdi. Mehmet Yılmaz'ı ziyaretinde kısa bir açıklama yapan Beşiktaş Jimnastik Kulübü Başkanı Fikret Orman, Gerede'ye yapılması düşünülen spor tesisleri için yer tespiti yapmak üzere Gerede'ye birçok defa heyet gönderdik. Başta Gerede Belediye Başkanı ve diğer idari yöneticilerin içtenliği, samimiyeti bizleri memnun kıldı. Beşiktaş Jimnastik Kulübü yönetimi olarak Gerede'ye yapılması düşünülen spor tesisleri için olumlu karar verdik dedi. Hakim Savcılar Yüksek Kurulu 2. Daire Başkanı Geredeli Mehmet Yılmaz da kararın olumlu sonuçlanmasına sevindiğini belirterek Beşiktaş'ın konumlanacağı kamp ve sosyal tesislerin Gerede'ye hayırlı olması temennisinde bulundu.